Merhaba arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlere e, oğlumun odasını göstermek istiyorum. Mobilyalarını ve eşyalarını, yani odan, e, oda düzen, oda düzenlemesini. Odaya girince ilk başta alt açma bölümümüz var. Biz e, böyle bir dolap tercih ettik. Bunu Ikea'dan aldık. E, üstüne de ekstradan internetten alt açma rafı aldık. Bu yani ekstra üstüne konuluyor. Ve tekrardan alt açma minderimiz var. Biz kulplarını duvar renginde maviye boyadık. Normalde kulplarını zaten kendiniz seçebiliyorsunuz renklerini. Üstüne de ben şimdilik normal bir tane kuru bez koydum. Yani elimizi falan silmek için. Bir tane küçük sepetim var. Buraya ilk başta altını normal sudan sileceğimiz için böyle bolcana pamuk koydum. Hemen elimin altında olsun diye. Pudra ve pişik kremimiz var. Bir tane de ne olur ne olmaz diye ıslak, ıslak mendil koydum. Bu da burada duruyor. Sonra bir tane e, süs sepetim var. Bu hediye gelmişti. Sepetin içine işte müslüm bezlerini koydum. Bir de süs eşyalarını. Bu da, bunu da bize arkadaşımız hediye etmişti. Bu bizim kendi ultrason resmimiz. Bunu Instagram'dan galiba biri, bir arkadaş böyle kendisi dikiyor bu resmi. Yani bizim resmimizi böyle bir kumaşın üzerine dikmiş. Bunu da böyle dekorasyon amaçlı odasına koymak istedim. Bu da burada duruyor. Evet, ilk çekmecemde dolabında sırf bezleri var. bir ve iki numara bezlerimiz var. Burada da bir tane düzenleyicinin içinde normal tekrardan yedeklerden pamuklarımız var. Bunu da buraya koydum. Bittikçe o sepetin içinden pamukları alırız diye. İkinci çekmecemizde ilk başta bu düzenleyiciler, yani bunlar e, boyutları farklı farklı Ikea'dan tam bu e, dolabın içine uygun oluyor ve hepsini düzenli bir şekilde tutuyor. Yani hepsi karışık değil de böyle e, bir açtığınızda hepsini birden görüyorsunuz. Buraya e, ıslak mendillerini koydum. Burada işte manikür, yani tırnak makası, sonra e, tarağı, e, süngeri var. Kulak çöpü, süngeri var. Burada, burada biberonu var, mama biberonları. Burada emziği, ateş ölçüsü. Burada fazla olan kremlerini koydum, işte yağını filan. Aynı şekilde süt ısıtıcı, ısıtıcımız da burada. Şampuanları, sonra işte mendillerimiz ve tekrardan alt açma bezleri, bir yere giderken aldığımız bezler yani. Bunları da böyle düzenleyiciye koydum. Hem düzenli duruyor hem de hemen görebiliyorsunuz.
En son rafta da fazla olan eşyaları koydum. Burası biraz karışık duruyor ama aslında bu kadar <laughs> karışık değil. İşte fazla olan mendillerimiz, sonra alt açma bezi çantamız, sonra arabaya koyacağımız ayna, bebeği taşımak için böyle bir e, sırt çantamız var, yani, e, yani önümüze taşıdığımız bebek çantamız, işte oyuncakları, yıkamak için suluğu. Burada da böyle tekrardan bunlar da düzenleyicilerin içinde fazla <laughs> gözükmese de burası da böyle fazla olan eşyalarını biriktirdik, yani koyduk. Buraya da banyosunu koydum. Şimdi biraz öne getirdim. Bu açılan katlanan küvetiydi yani. Kü-, banyo küveti. Bunu böyle direkt kapanıyor ve böyle arkaya ittiriyorum. Yerine arkaya ittiriyorum. Hem gözükmüyor hem de kenara, yani kenar zaten boşluktu. Böyle faydalanmış olduk. Kenarına koymuş oldum. Evet. Alt açma bölümümüzde aynı zamanda bir tane ısıtıcımız var. İşte banyo ettirdikten sonra, altını değiştirdikten sonra, bez değiştirirken filan e, bu ısıtıcıyı kullanacağız. Ebem demişti bizimki zaten kış bebeği olduğu için böyle bir e, tercihte bulundu. Yani böyle bir şey lazım olacağını söyledi. Biz bunu e, almadık. Bir arkadaşımdan ödünç aldık. Ona şu anlık lazım değilmiş. Onun için biz de birkaç aylığına ondan ödünç aldık. O zamana kadar biz kullanacağız. Evet, yanında direkt bir ayıcığımız var ve küçük bir tane sandalyemiz. Şimdilik süs amaçlı duruyorlar. Ee, buraya geçerken de direkt duvarımızı gösterelim. Böyle bir mavi e, duvar boyadık biz oğlan çocuğu olduğu için ve ismini yazdık. Biz bu e, stikerleri, yani yapışkanları internetten aldık, Amazon'dan. E, üç çeşit boyutu vardı. Büyük, orta, küçük boy. Biz orta boyunu tercih ettik. Ve daha fazla da e, yıldızlar, işte farklı çeşit modelleri de vardı. Biz böyle az öz olsun diye dört beş yıldız yapıştırdık. Böyle sade ortaya ismini yazdık. Bu arada yapışkanları gerçekten çok iyi. Yani boyamış gibi duruyor zaten. Bayağıdır duruyor, yani dört aydır falan ve hiç ucu falan da kalkmadı. Çok sağlam e, yapıştı, yap, yani yapışkanı varmış. O yönden gerçekten çok memnunuz. Bu tarafta yatağımız var. Bu yatak da aynı şekilde Ikea'dan. En altta büyük bir e, bölümü var. Orası açılıyor. İçine eşya koyabiliyorsunuz. Biz o kulpları da maviye boyadık. Hatta ilk başta orayı göstereyim. Buraya işte fazla olan oyuncaklarını falan koyabilirsiniz. Biz şimdilik fazla olan battaniyelerini ve nevresimlerini falan koyduk. Bunları burada sakladım. Düzenleyicileri kullandım tekrardan dağınık durmasın diye. Ama sonradan da işte oyuncaklarını falan koyabilirsiniz.
İlk başta bu yatakta yatmayacağı için e, öbür yatağını göstereceğim. Bizim yatak odasında yatacağı için beraberinde. Bunu böyle süsledik. Bu ilk başta böyle bir süs amaçlı duracak. Burada bir tane nevresim takımını astım. Bir tane oyuncağı var. E, bu ikisi de set olarak ben bunu Trendyol'dan aldım. Trendyol Türkiye'de. Cibin, cibindilik ve e, bu topları da Türkiye'den aldım. Yani yaptırdık daha doğrusu. Bu hazırdı. Bunları da her yerde zaten yapıyorlar. Süs olarak astık. İçinin e, böyle bir yılan örgüsü kurdu var. Bu da Trendyol Türkiye'den ve bir ve üç tane de yastığımız var içinde. Bu yastığı normal böyle tak, yani yastıkçıda yaptırdık. Bu böyle takı yastığı olarak geçiyor. Buraya böyle ismini yazıyorlar. Bizim o zamanlar ama e, isim belli olmadığı için biz isimsiz yaptırdık. Normal böyle süs. İşte gelenler e, takısını falan asabilir. Veya normal böyle süs yastığı olarak da kullanabilirsiniz. Sonra bir tane de bulutlan balinamız var. Onlar da Elsiva'dan. İkisini Elsiva'dan aldım. Evet. Bu yatak bir de iki çeşit e, boyda kullanabiliyorsunuz. Biz şu an yüksekte kullanıyoruz. Yani ortadaki boyda. Daha alıp, daha bebeği kolay alıp koyalım diye eğer içinde yatacak olursa küçükken. Biraz büyüyünce düşme tehlikesi de azalsın diye bu, bu döşeği yani minderi bir alt bölüme indiriyorsunuz. En altta oluyor. Hem o zamanlar böyle kalkabildiğinde falan düşme riski azalıyor. Şimdi e, dolabını göstereyim bir de nasıl düzenlediğimi. Bizim burada üç buçuk metre dolabımız var. Kendi işte fazlalıklarımızı falan koyuyoruz. Orta bölümünde, yani bu camlı bölümünde e, çocuğa ayırdık. Burası çocuğun kıyafetleri. Yine kulplarını mavi boyadık. Bu da bu arada Ikea'nın bu dolap. İçini falan komple Ikea'dan yaptırdık. İlk başta en yukarıda e, fazla bir tane e, kutumuz var. O kutunun içine, yani burç deniliyor galiba. Burcun içine işte sonradan olmayan kıyafetlerini, oyuncaklarını, kullanmadığınız eşyalarınızı koyabilirsiniz. Burada kıyafetlerimi astım. Ben bütün kıyafetlerini astım bu arada. Burası sıfır üç ay bölümü. Eşortmanlar, pantolonlar ve üstleri. Burası da üç altı ay bölümü. Tekrardan eşortmanlar. Burada bir tane süs fokumuz var ve bulut. Bu gece lambası. Ve sonradan bir tane rafımızda ben ayakkabılarını, patiklerini, şapkalarını öyle dizdim, koydum.
Burada da çorapları ve eldivenleri var. Renge göre, aya göre öyle yani dengeledim. Buraya da çekmecelerde de kıyafet yok. Burada da işte e, body'leri var. Body'lerini koydum. sıfır üç ay ve sıfır altı ay. Mendillerini, kilotlu çoraplarını ve müslüm bezleri. Bu arada bu düzenleyicileri de ben hepsini Ikea'dan aldım. Bunlar çok uygun fiyatlı ve e, tam çekmeceye oluyor. Böylelikle boş alanınız kalmıyor ve bütün çekmeceyi kullanmış oluyorsunuz. Bir alt çekmecede de havlusu ve ceketi var. Bu ürünlerim de şu an e, altı aylıktan sonra olan ürünler. Bunları şimdilik buraya koydum katlayıp. Bunları büyüyünce yani yaza doğru giyer büyük ihtimal. Bir sonraki çekmecem boş ve en alta da şimdilik fazla olan askıları ve anne ürünlerimi koydum. İşte bezlerimi, göğüs petlerimi, kremlerimi falan, bunları da şimdilik burada saklıyorum. Son olarak e, bu yatağımızı da tanıtmak istiyorum. Bu yatak Chicco'nun, internetten sipariş verdik biz. Bir küçük bir büyük olanı var. Bu büyük olanı ve gri rengi. E, bunu biz e, evet bunu biz e, ilk başta yatak odasında kullanacağız. Tekerli olduğu için hem oturma odasına hem yatak odasına götürebiliriz diye ikinci yatağı tercih ettik. Normalde de yani sırf bu yatağı almış olsanız da olur. İkinci yatağa bir gerek yok aslında. Biz ekstradan onu da odasında süs olarak dursun diye almış bulunduk. Bunu dört yaşına kadar kullanabiliyor bu arada. Burası açılıp kapanılıyor. Bunu yatağa sıfır yaklaştırabiliyorsunuz. Gece yatarken buradan direkt bebeğinize ulaşabiliyorsunuz. İşte mamasını, biberonunu vermek için. Kenarı böyle fileli. Sonradan mesela biraz büyüdüğünde falan çıkmasın düşmesin diye böyle kapatabiliyorsunuz. Bunun bu arada şöyle kaydırayım. Yükseklik şeyini de ayarlayabiliyorsunuz. En aşağıda kullanabiliyorsunuz, en yukarıda kullanabiliyorsunuz. Tam on bir tane ayarı var. Bunu daha çok böyle biraz yamuk tercih ediyorlar. Şimdi tam doğru yaptığımı bilmiyorum ama iki e, ayar yukarıda tercih ediyorlar. iki veya üç ayar olması lazım. Onu tam yine okumam lazım. Bebeğinizin e, yatış pozisyonu, yani kafası yüksekte olup ayakları aşağı doğru inmesi lazımmış. Uyurken hem nefes e, alıp verme ve sindirim olayını galiba daha e, iyi tutuyormuş. Onun için bu yatağın özelliği böyle yamuk yatması.
Evet, şimdilik bir düz yapalım. Şöyle. Şu ayaklarını şimdi göstereyim. Bu ayakları bu düğmeye basarak bu düğmeye basarak içe katlanıyor. O zaman bu yatağı sıfır olarak yaklaştırabiliyorsunuz. Ve bu ayaklarını komple demirleriyle beraber altına katlıyorsunuz. O zaman bu yere sıfır olmuş oluyor. Yani ayaksız kullanabiliyorsunuz. İçinin döşeğini falan misal çıkarıp çocuk içinde sonradan da oynayabilir. İşte siz ütü yapıyorsunuz, ev işi yapıyorsunuz. Bebeği içine oturtturabilirsiniz. Ve kendisi de aynı şekilde buraya açık tutarsanız içine emekleyip oynayabilir. Yani yere sıfır olduğunda. Onun için öyle bir e, oyun alan e, şey de yapabilirsiniz. Bölümü de yapabilirsiniz. Evet, yani bu yataktan gayet memnun kalacağımızı düşünüyoruz. Bakalım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Umarım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.